Yukarı çıkıyorlar. Eller.
Herkese merhaba arkadaşlar. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programında Şükür Türkan ile ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Fatma tutuklanarak cezaevine gönderildi. Çünkü Şükür Türkan'ın yerini itiraf etti ve ona ne olduğunu tek tek anlattı arkadaşlar. Fatma biliyorsunuz sürekli Mustafa'yı suçluyordu ve Mustafa ben yapmadım diyordu. Peki bunlar gerçekten doğru mu? Yani Fatma Şükür'ü öldürmüş olabilir mi arkadaşlar? Tabii ki bir anne kızına ya da çocuğuna bu şekilde yapmaz. Fakat Fatma'nın o anki ruh halini kimse bilemez. Çünkü Fatma'nın yeni sevgilisi ile arasındaki artık neler oluyorsa bilmiyoruz. Bu Şükür Türkan ona tanık olmuş olabilir ve ne olduysa ondan sonra olmuş olabilir arkadaşlar. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.